Merhabalar, Aralık 2022 aylık yoruma hoş geldiniz. 7 Aralık 2022 saat 01.08'de Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. İletişim gezegeni 2022'nin geri kalanında Oğlak Burcu'nda olacak ve yaklaşan gerileme sayesinde de burada kalış süresi de uzatacak. Yılın geri kalanında iş, kariyer ve diğer acil sorumluluklara odaklandığınız için iletişim biraz kasvetli ama pratik olacaktır. Oğlak burç sistemimizi doğal 10. evidir. Satürn gezegeni tarafından kontrol edilir ve hem doğal 10. evin hem de Satürn'ün kalitesine sahiptir. 7 Aralık 2022 11 Şubat 2023 arasında Merkür Oğlak Burcu'nda seyrediyor olacak. Bu dönemde düşünceleriniz yüzeye çıkar, fikirleriniz gerçekçi olur ve iletişim çok netleşir. Merkür zihninizi yöneten, düşünme ve konuşma şeklinizi etkileyen gezegendir. Oğlak zodyağın en muhafazakar burçlarından biri olduğu için Merkür'ün buradaki geçişi düşünce süreçlerinize ve etkileşimlerinize metodik, rasyonel bir tarz getirecektir. Bu dönem heyecan verici bir zaman gibi görünmese de Merkür Oğlak Burcu'nda çok faydalıdır. Bu geçiş her zaman yeni yıla yakın gerçekleşir ve kararlarınızı almanıza ve hani bunları sürdürmenize yardımcı olmak için topraklanmış hedef odaklı bir enerjiyle doludur. Merkür Oğlak Burcu'nda olduğunda Oğlak Burcu verimlilik ve başarıya odaklanan iş adamı gibidir. Merkür burada seyahat ederken hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak şekilde düşünmek ve hareket etmek için ilham alacaksınız. Oğlak Burcu'nun etkisi düşüncelerinizi temizleyerek en önemli ve verimli fikirlere odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca bu geçiş sırasında iletişiminiz de daha doğrudan olabilir. Böylece yanlış anlaşılmaları ve boşa harcanan zamanı azaltabilirsiniz. Oğlak Burcu'ndaki Merkür seyahatinde yaşamınızda büyük faydalardan fikir açısından yararlanacaksınız. Düşüncelerinizi organize etmek daha kolay olur. Onları yapboz parçası gibi görebilirsiniz. En mantıklı şekilde bir araya gelene kadar düzenleyebilirsiniz. Fikirlerinizi katı bir form olarak gördüğünüzde harekete geçebilir ve onları gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bu geçiş sırasında Açık sözlü olma eğiliminde olsanız da başkalarıyla etkileşim kurarken takındığınız üsluba dikkat etmelisiniz. Oğlak hiyerarşilerin son derece farkındadır. Bu da konuşmanın yapıcı olmaktan çok kontrol edici hale gelebileceği anlamına geliyor. Hepiniz fikirlerinizi Merkür Oğlak Burcu'ndaki en iyi fikirler olduğunu düşünürsünüz. Ancak unutmayın, kimin sorumlu olduğu konusunda endişelenmek için çok fazla zaman harcarsanız sonunda pek bir şey yapamazsınız. 8 Aralık 2022 saat 07.06'da Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor. Geçmiş bu endişeli dolunay sırasında size musallat olmak için geri geliyor. Geçen yılla ilgili düşünceler, öfke ve intikam alma ihtiyacınızı gündeme getirebilir. Unutmayın, en iyi intikam iyi yaşanmış bir hayattır. Bu yüzden de bu endişeli enerjiyi daha parlak, daha mutlu bir gelecek inşa etmeye odaklayın. Dolunay yorumumun devamını öğrenmek isterseniz de Dolunay için çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Ancak hemen yangınlara dikkat diyorum. 10 Aralık 2022 saat 05'te Venüs Oğlak Burcu'na bu sefer geçiyor. Venüs Oğlak Burcu'na girdiğinde finansal ve ticari konularda ciddileşme zamanıdır. Önümüzdeki 4 hafta boyunca hepiniz sadakat, güvenilirlik ve olgunluğa daha fazla değer verme eğiliminde olacaksınız. Oğlak Burcu'ndaki Venüs ilişkilerinize daha olgun bir şekilde yaklaşma ve aşklarınızın kurallara bağlı hale geldiği bir zamanda olduğunuzu da gösterir. Çekici Venüs çalışkan Oğlak Burcu'na geçtiğinde romantizm konusunda katı bir duruş sergileyecektir. Sevgi Venüs bu burçtayken kazanılmalı, hak edilmelidir. Başkalarının onayını almak istiyorsanız çaba göstermeniz kalbiniz kadar önemli olacak. İlişkiler, paylaşılan hedefler ve en zor zamanların bile üstesinden gelme isteği üzerine kurulur. Oğlak Burcu'ndaki Venüs ilişkilerle sıkı çalışmayı ödüllendiriyor. Sorunları tanımlamaya yardımcı oluyor ve bunları çözme taahhüdünde bulunuyor. İlişkilerinizi çok daha ciddiye alırsınız. Bu geçiş gerçekten arzuladığınız sevgi ve şefkati elde etmek için gereken çabayı göstermeniz için sizi zorluyor. Çift olanlar için sorunların çözmek veya gelecek için Tasavvur ettikleri hakkında derin konuşmalar yapma şansıdır. Bu geçiş uzun süreli aşk lehine uçarı flörtlerden kurtulmaları için bir fırsat olacaktır. Oğlak Burcu'ndaki Venüs ile romantik ilişkileriniz mesafe kat etmesini istersiniz. Aşk ve ilişkiler üzerindeki etkisini yanı sıra Oğlak Burcu'ndaki Venüs güzellikle ilgili her şey üzerinde aynı ciddi etkiye sahip olacaktır. Ayrıca düşündüğünüz herhangi bir sanatsal girişime başlamak için de harika bir zamanlamadır. Bir şeyler inşa etme ve yaratma konusunda gelişmiş bir yeteneğe sahip olmanızın yanı sıra Oğlak Burcu Venüs'e projelere başlamak ve onları bitirme çizgisine kadar götürmek için de gereken bağlılığı verir. Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün güçlü bir iş yönü vardır ve seçtiğiniz mesleklere kattığınız değeri yeniden değerlendirme temalarını gündeme getirebilir. Kendinize işvereninizden ihtiyacınız olan onayı alıp almadığınız veya başarı merdivenlerini umduğunuz gibi tırmanıp tırmanmadığınızı sorabilirsiniz. Kendi iç otoritenizle yeniden bağlantı kurmak ve kariyerinizi bir sonraki seviyeye taşımak için yapmanız gereken her şeyi halletmek için inanılmaz bir potansiyel söz konusudur. Yükselen Oğlak burçları için Venüs gezegeni 5 ve 10. evleri yönetiyor ve Venüs'ün Oğlak Burcu'ndan 2022 geçişiyle romantizm ve ilişkiler açısından harika bir zaman yaşarsınız. Evlilik hayatında uzun süredir devam eden sıkıntılar düzelecek ve bu da ilişkilerinizde daha rahat ve mutlu olmanızı sağlayacaktır. Değerli zamanınızı eşinize ayıracak ve bir akşam yemeği randevusu veya işte eski usul bir aşkla şaşırtarak onu özel hissettirebileceksiniz. Hayatınızdaki dinginliğin kıymetini bilirseniz eğer duygusal ve fizyolojik sağlığınızın iyiye gittiğini göreceksiniz. İşteki görevlerinizi yerine getirme şekliniz üstlerinizi veya amirlerinizi şaşırtacak. Genel olarak Venüs Oğlak geçişi yükselen Oğlak burçları için avantajlı bir konum olacaktır. 20 Aralık 2022 saat 18'de Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor.
Tekrar bağımsız Koç'ta şans gezegeninden büyük bir enerji artışı alıyor olacağız. Kolektif olarak yeniden enerji toplarken Koç burcu bilinmeyene korkusuzca ilerlemek için cesur fikirler ve ilhamla dünyayı ateşlerken hayatın gerçekten hız kazandığını göreceksiniz. Jüpiter 10 Mayıs 2022'de Koç burcuna girdi. 28 Ekim 2022'ye kadar ana ateş burcunda kaldı ve tekrar Balık burcuna geçti. Şimdi tekrar Koç burcuna 20 Aralık 2022'de giriyor ve 16 Mayıs 2023'e kadar da Jüpiter burada deneyimlemenizi, bilgimizi ve anlayışımızı geliştirecek. Jüpiter iyimserliği, büyümeyi, cömertliği ve bolluğu temsil ediyor. Oğlak Burcu'ndayken Jüpiter bizi hedefleri tanımlamaya, somut sonuçlar almaya, etki ve olgun davranmaya, etik ve olgun davranmaya yönlendirmişti. Disipline etmişti ve bizi yönetti. Maddi hedeflerimize, yapılandırmamıza, kurallarımıza, sorumluluk duygusuna odaklandırdı. Aralık 2019, Aralık 2020'ye kadar. Jüpiter Kova'dayken Aralık 2020, Mayıs 2021 ve Temmuz 2021, Aralık 2021 arası Jüpiter toplumdaki yerimiz ve herkesin ihtiyaçları hakkında farkındalığımızı genişletti. Kova burcundaki Jüpiter asaleti tarafından bireysel insancılığı teşvik etti. Daha kapsayıcı ve adil olmak meyvelerini verdi. Jüpiter Balık burcundayken 13 Mayıs 28 Temmuz 2021 ve 28 Aralık 2021 10 Mayıs 2022 arası ve 28 Ekim 2020 Aralık 2022 arası Jüpiter maneviyatımızı ve şefkatimizle ilgili farkındalığımızı genişletti. Balık burcundaki Jüpiter bizi kendimizden vermeye ve şefkat ve hayal gücünü kucaklamaya yönlendirdi. Yardımseverliğe, şefkate ve empatiye değer verdik. Şimdi Koç burcunda Jüpiter kişisel cesaretimiz ve girişimci doğamız hakkındaki farkındalığımızı genişletiyor. Koç burcundaki Jüpiter bizi iç öncüyü kucaklamaya, kendimize inanmaya ve kendi fırsatlarımızı yaratmaya yönlendirecek. Jüpiter Koç burcunda 10 Mayıs 2022 28 Ekim 2022 arasında bulundu ve şimdi 20 Aralık 2022'den 16 Mayıs 2023'e kadar yine Koç burcunda olacak. Koç bir ateş burcu, Bir ateş burcu Jüpiter ile kendi fikirleriniz, inançlarınız ve algılarınız ile güçlü bir şekilde özdeşleşirsiniz. Ve başkaları sizinle aynı fikirde değilse bunu oldukça kişisel alabilirsiniz. Kendi fırsatlarınızı yaratırsınız ve büyük düşündüğünüzde hesaplanmış riskler aldığınızda ve güven gösterdiğinizde elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Ateş burcundaki Jüpiter size daha güvenli, cesur ve dışa dönük benliklerinizi kucaklamayı öğretir. Bu şekilde büyür ve gelişirsiniz. Daha spesifik olarak Koç burcundaki Jüpiter ile liderliği ele aldığınızda, inisiyatif aldığınızda başkalarına ilham vereceğinizden coşku ve cesaret gösterdiğinizde en iyi talihi çekeceksiniz. Müreffeh alanlar ilerlemenize, liderlik etmenize ve yenilik yapmanıza izin veren alanlar olacak. Kendinize olan inanç, olumlu koşullar veya iyi şans getirebilir. Jüpiter Koç burcu geçişinin detaylarını merak ediyorsanız bu konuda çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. 22 Aralık 2022 saat 0.48'de Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Yılın en kısa günü Güneş metanetle Oğlak Burcu'na girerken hayatı biraz soğutacaktır. Bir ay süren bu geçiş sırasında çoğu konuda muhafazakar bir yaklaşım izleyeceksiniz. Risk almak ve ya da hani dürtüsel hareketler yapmak size yakışmaz. Yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerlerseniz ve hedefleriniz doğrultusunda sabırla çalışarak ve geleceğinizle ilgilenerek başarılı olursunuz. Önümüzdeki 4 hafta boyunca hırs, prestij ve somut sonuçlarla motive olacaksınız. Hedeflerinize varmak için beklediğiniz inisiyatif ve güç sizinle beraber olacak. Adımlarınızı hızlı ama sağlam olarak atarak yeni şeyler inşa edebilirsiniz. İşinizi, mesafenizi, ününüzü gösterme zamanı, kariyeriniz için ter dökmeniz, yılda çalışmanız gerekiyor. Güneşin Oğlak Burcu'ndaki etkisi iniş ve çıkışlara ve öngörülemeyen sonuçlara neden olacaktır. Sağlığınıza dikkat edin. İş yerinde düşmanlarınız artabilir. Bitirmeden hiçbir işi beyan etmeyin. Prestij ve mevkiinizde ilerleme olacaktır. Toplumdaki itibarınız artabilir. Güneşin Oğlak Burcu'na geçişi kış gün dönümünü başlattığı için bizim açımızdan çok önemli.
Bu konuda detaylı öngörülerimi kış gün dönümü yorumlarımda izleyebilirsiniz. 23 Aralık 2022 saat 13.15'te Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve Oğlak Burcu'nda yeni ay meydana geliyor. Yeni ay tamamen yeni başlangıçlarla ilgili olsa da pratik Oğlak Burcu'nda yeni yıl başlamadan önce tüm yarım kalmış işleri halletmek ve son dakika işlerini halletmek için iyi bir zaman olacak. Oğlak Burcu'ndaki yeni ay yeni bir döngünün başlangıcını işaret ediyor. Yeni ayın etkilerini daha detaylı görmek için bu konuda çektiğim videomu izleyebilirsiniz. 30 Aralık 2022 saat 13.31'de Merkür retro hareketine başlıyor. Yılı bitirmek için geri giden Merkür'ü geçmişe bakmak ve eksik kalan konuları tamamlamak için kullanabilirsiniz. Kolektif geçmişinize bir göz atmakta fayda var. Ne de olsa geçmişinizi anlamadan geleceğinizi bilemezsiniz. Merkür Retrosu ile ilgili çok detaylı bir video çektim. Hala izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye edeceğim. Eski yıla veda edeceğimiz ve yeni bir yıla merhaba diyeceğimiz bu ay hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve bol para dilerken tüm dünyaya da savaşların bitmesini, çocukların barış ve huzur dolu gelecek kaygısı duymayacakları bir dünyaya doğmalarını umut ediyorum. Yeni yılınızı şimdiden kutluyorum ve size kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.